Merhaba arkadaşlar, Ege VFX'in bir diğer eğitimine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Maya yazılımının arayüzünü beraberce inceleyeceğiz. Arayüze genel bir bakış yapacağız. Elimden geldiğince bir sıralama yapmaya çalıştım. Sıralamayı görürken de kısa bilgiler vereceğim. Böylece arayüz hakkında genel bir fikir sahibi olmuş olacağız. İsterseniz şimdi dersimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar arayüz sağ tarafta, sol tarafta da listelerimiz çıkacak. Listeler çıktıkça da sağ tarafta kare içine alarak size o alanı göstereceğim. Yazılımın arayüzü gerçekten kompleks bir yapıya sahip. Öğrenmesi gerçekten zaman alıyor. Ama öğrendikten sonra da kullanımı çok keyifli. Programa ne kadar hakim olabilirsek tabii ki zamandan o kadar tasarruf edebiliyoruz. Daha kaliteli işler çıkartabiliyoruz. O yüzden arayüzü öğrenmek her program için olduğu gibi Maya için de önemli. İsterseniz şimdi arayüzü tanımaya başlayalım. İlk penceremiz Main Window. Burada açılır menüleri bulabilirsiniz. Bu menüler değişkenlik gösterse de File'dan Windows'a kadar olan kısımda aynı şekilde sabit kalıyor. Ayrıca son tarafta yine Cache'ten Help'e kadar olan kısımda yine sabit kalıyor ama aradaki kısımlar değişecektir. Buradan Maya'nın bütün tool'larına ulaşabilirsiniz. İkinci kısmımız Workspace. Burada çalışma alanlarını oluşturabilirsiniz. Yani arayüzleri istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca hazırda var olan arayüzleri tekrar yükleyebiliyorsunuz. Değiştirdiğiniz, değişiklik yaptığınız arayüzleri farklı kaydedip daha sonra istediğiniz gibi kostümize ettiğiniz, yani kendinize uygun hale getirdiğiniz arayüzleri yükleyebiliyorsunuz. Bu şekilde çalışma alanları oluşturabiliyorsunuz. Ayrıca sağda bir kilit işareti var. Bu kilide tıkladığınızda o arayüzdeki pencereleri bir daha taşıyamıyorsunuz. Böylece arayüzünüzü sürekli sabitlemiş oluyorsunuz. Bu şekilde çalışma alanları, arayüzler oluşturabiliriz. Bir sonraki alanımız menü kısmı. Esasında burada böyle bir isim yok ama ben bu şekilde adlandırdım. Açılır menümüz burada mevcut. Biraz evvel Main Window kısmında bahsettiğim değişebilen alanın hangi menüyü göstereceğini buradan belirtebiliyoruz. Açılan menülerden istediklerinizi seçtiğinizde Main Window'un orta kısmındaki alan değişecektir seçtiğiniz alana göre. Bu şekilde modelleme, rigleme, animasyon, FX, rendering gibi alanlarda o açılır menülere ulaşabilirsiniz. Böylece menüler kısmı daha derli toplu, amaca yönelik olarak sıralanmış olacaktır. Şimdi arkadaşlar Status Line'a bakalım. Burada Maya'nın genel geçer tool'larına ulaşabiliriz. Yeni bir Maya dosyası oluşturma, kaydetme, seçim araçları, snap sistemleri, render ile ilgili belli ikonlar, hypershade yani kaplama ile ilgili çalıştığımız pencereleri açma. Bunun gibi çok genel olan ikonlarımızı burada bulabiliriz.
Buraya yerleştirilmiş ikonlar genelde bizim ihtiyaç duyabileceğimiz, sık kullanabileceğimiz ikonlar. Genel bir panel olarak düşünebilirsiniz. Şimdi Windows Icons kısmına bakalım arkadaşlar. Yine ben burayı bu şekilde adlandırdım. Genelde obje ile ilgili olan veya modelleme veya başka alanlarla ilgili olan pencereleri burada açabiliyoruz. Hızlı şekilde kullanmamız gereken tool'lara buradaki pencereler sayesinde ulaşabiliyoruz. Örnek vermem gerekirse Channel Box, Layers, Attributes Editor, bunun gibi spesifik olan pencereleri buradan açıp kapatabiliyoruz. Bu ikonlara tıklayarak sağda hangi pencereler açılıyor bunlara bakabilirsiniz. Bu pencereler sayesinde objemizi manipüle ediyoruz veya sahnemizi düzenleyebiliyoruz. Shelf alanına baktığımızda arkadaşlar yine Maya'nın güçlü bir alanı. Aklınıza gelebilecek hemen hemen her şeyi, örneğin pencere açmalar, operasyonlar, dışarıdan içeriye aldığınız pluginler, scriptler veya Maya'nın içindeki tool'lar, aklınıza gelebilecek hemen hemen her şeyi ikon haline çevirip buradaki shelf alanına gönderebiliyorsunuz. Böylece yukarıdaki menülere veya Maya'nın başka alanlarına gitmeden tek tıklamayla bu ikonlar vasıtasıyla direkt o komutu çalıştırabiliyorsunuz. Tabii ki birden fazla yine shelf oluşturabiliyoruz. İkonları istediğiniz gibi sıralayabiliyorsunuz. Böylece daha düzenli ve daha hızlı şekilde çalışma olanağı sağlıyor. Şimdi Toolbox kısmına bakalım. Burada da manipülatörlerimiz mevcut arkadaşlar. Yani bir objeyi nasıl hareket ettirebileceğimizle ilgili tool'larımız mevcut. Ayrıca viewport'un, bunu birazdan göreceğiz, nasıl gözükeceği ile ilgili olan bilgiler mevcut. Ekstra bazı paneller de mevcut. Kısacası viewport'u istediğiniz gibi kendinize uygun şekilde düzenleyebilirsiniz. Bununla ilgili tool'larımız mevcut. Ayrıca da objeyi nasıl taşıyabileceğimiz, döndürebileceğimiz gibi, manipüle edebileceğimiz gibi tool'lar bu alanda bulunuyor. Şimdi panels kısmına bakalım. Burada kamera ile ilgili olan açılır menü, sahnede bulunan objenin nasıl gözükeceği ile ilgili olan bir açılır menü, ışıklandırma ile ilgili olan bir açılır menü, ayrıca viewport'u nasıl göstereceği ile ilgili olan açılır menümüz mevcut. Viewport'un nasıl göstermesiyle ilgili olan bir render kısmı mevcut. Yani objenin üzerindeki materyalin nasıl okunacağı ile ilgili olan bir kısım mevcut. Ayrıca da panels kısmı mevcut. Buradan da yine viewport'u istediğimiz şekilde kendimize uygun hale getirecek panelleri açabiliyoruz. Şimdi panel toolbar kısmına bakalım. Esasında yukarıda bulunan açılır menülerin bazıları burada ikon olarak gösterilmiş. Ayrıca çalıştığımız kamera ile ilgili olan bilgiler burada mevcut. Yine viewport'ta olan objenin nasıl gözükeceği ile ilgili, ışıkla ilgili, viewport'un nasıl render edeceği, yani bize nasıl bir sunum göstereceği ile ilgili olan bazı ekstra ayarlar mevcut. Color Management kısmımız yine mevcut. Gain ve Gamma ile de oynayabiliyoruz. Bu şekilde hızlı ulaşmamız için viewport ile ilgili olan ikonlar burada sıralanmış durumda.
Şimdiki panelimiz ise Viewport. Burası komple çalışma alanımız. İçeriye aldığımız veya oluşturduğumuz objeler, nesneler, aklınıza gelebilecek her şeyi burada görsel olarak görebiliyoruz. Biraz evvel bahsettiğim Panels ve Panel Toolbar ikonları Viewport içindeki objelerin nasıl davranacağı ile ilgili olan ikonlardır. Yine Viewport'u biz istediğimiz şekilde kendimize uygun hale getirebiliyoruz. İlk açtığınızda büyük bir pencere olarak çıkıyor. Bu pencerenin içinde 3 boyutlu olarak hareket edebiliyoruz ve tamamen görsel işlemlerimizi burada uygulayabiliyoruz. Şimdiki alanımız ise Windows. Yine bunu ben adlandırdım. Esasında bu alan çok değişken bir alan olabilir. Açtığınız pencereleri burada sıralayabilirsiniz. Ama biraz evvel bahsettiğim Windows Icons kısmındaki ikonları tıklayarak bu aşağıda sağ tarafta pencereleri açabilirsiniz. Tabii ki bu pencereleri taşıyabiliyoruz. Farklı yerlere tekrar konumlandırabiliyoruz. Ama default olarak ilk açılışta burada sıralanacaktır. Buradaki pencerelerden örnek vermem gerekirse Channel Box, Layers, Attributes Editor, Modeling Toolkit, Human IK penceresi, bunun gibi pencereleri açabilirsiniz. Windows Icons kısmındaki ikonlara basarak bu pencerelere bakabilirsiniz. Şimdi de Time Slider kısmına bakalım. Burada tahmin edeceğiniz gibi timeline olarak da adlandırılıyor. Animasyon karelerimiz burada mevcut. Animasyonun kaçıncı kareden kaçıncı kareye kadar olacağını buradan görebiliyoruz. Örneğin burada 1'den 120'ye kadar olarak sıralanmış. Burada timeline içinde gezinti yapabiliyoruz. Animasyon keylerini seçebiliyoruz, taşıyabiliyoruz. Bu şekilde kullanabiliriz. Playback kısmına bakacak olursak hepimizin de bildiğini tahmin ediyorum. Timeline üzerinde ileriye gitme, geriye gitme, bir kare ileri gitme, bir kare geri gitme, en başa gitme, en sona gitme gibi olan tuşlarımız mevcut. Böylece timeline üzerinde hareket edebiliyoruz. Animasyonumuzu gerçek zamanlı veya ona yakın şekilde izleyebiliyoruz. Range Slider'a bakacak olursak arkadaşlar, Time Slider veya timeline'ın ne kadar uzunlukta olabileceğini buradan belirtebiliyoruz. Ayrıca istersek timeline'ın küçük bir bölümünü görebiliyoruz veya bu küçük alanlarda gezebiliyoruz. Bu şekilde timeline'ı kontrol edebiliriz. Layers, Sets kısmına baktığımızda bunu yine ben bu şekilde adlandırdım. Burada eğer karakter setler oluşturursak burada karakterler arasında yine geçişler yapabiliyoruz. Animasyonlar yaparken biz layer'lar ekleyebiliyoruz. Animasyonları düzenleyebiliyoruz. Bununla ilgili eğer animasyon layer'imiz varsa yine layer'lar arasında hızlı şekilde geçişler yapabiliyoruz. Bu iki pencereyi burada bulabilirsiniz. FPS kısmına bakacak olursak arkadaşlar, frame per second yani saniyede geçen kare sayısı demek. Eğer animasyon yapıyorsak bu bizim için çok önemli. Özellikle bunun nerede yayınlanacağı önemli. Örneğin Türkiye'de saniyede 25 kare geçiyor. Avrupa'da da aynı. Sinema salonlarında örneğin filmler 24 kare geçiyor. Bundan dolayı projeye başlamadan önce yeni bir proje oluşturduğumuzda saniyede geçen kare sayısını belirtmemiz gerekiyor. Eğer animasyon işi yapacaksak. Buradan da direkt olarak hızlı şekilde değiştirebiliyorsunuz. Eğer buradan değiştirirseniz Range Slider'dan da tekrar timeline'ınızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama yeni bir proje oluştururken ilk etapta bunu değiştirmenizde yarar var.
Bir diğer alan ise Cache Settings Icons. Ben bunu bu şekilde adlandırdım arkadaşlar. Esasında 4 tane tool mevcut. Bu tool'lar genel olarak ihtiyaç duyabileceğimiz tool'lar. Örneğin Maya'nın ayarlarına buradan ulaşabiliriz. Animasyonu izlerken tekrar tekrar devam etmesini mi istiyoruz veya bir kere mi oynamasını istiyoruz? Veya bir simülasyon veya animasyon yaptığımızda bunu hafızaya alarak bize gerçek zamanlı oynatmasını sağlayabiliyoruz. Bunun gibi ikonlar burada mevcut. Şimdiki alanımız ise Command Line Script kısmı. Maya'nın default script dili arkadaşlar MEL. Ayrıca Python script dilini de yine destekliyor. Buradan hızlı şekilde çok kısa komutlar da olabilir veya uzun komutlar da olabilir. Buradan direkt komutlar girebiliriz. MEL veya Python olarak bunu değiştirebiliyoruz buradan. Bu komutları direkt olarak buradan da uygulayabiliriz. Command Line Info kısmına baktığımızda burada Maya bize kısa bilgiler veriyor biz çalışırken. Belirli renk kodları mevcut. Örneğin sarı, uyarı, kırmızı çalışmadığına dair. Bir script yüklediğimizde dışarıdan veya işlemler yaptığımızda herhangi bir hata olursa özellikle simülasyonlarda da burada bu bilgilere buradan ulaşabiliyoruz. Nerede hata olduğunu bize söyleyebiliyor. Bu şekilde bilgilere buradan ulaşabiliriz. Şimdiki kısım ise Script Editor ikonu. Bu ikona bastığımızda Script Editor penceresi gelecektir. Buradan biraz evvel bahsettiğim MEL veya Python dillerinde scriptler yazabiliriz, yükleyebiliriz, değiştirebiliriz. Ve böylece Maya'yı değiştirebilir, çalışmamıza daha uygun hale getirebiliriz. Veya dışarıdan pluginler, scriptler de bu şekilde yükleyebiliriz. Ve arkadaşlar default olarak açılan Maya'da en son panel Helpline. Buradan kullandığımız tool'larla ilgili kısa yollar ve bilgileri bize gösterecektir Maya. Buradan yine Maya'yı öğrenmek anlamında da yararlanabiliriz. Arkadaşlar böylece Maya'yı ilk açtığımızda karşımıza gelen arayüzü beraberce görmüş olduk. Umarım verdiğim bilgiler yararlı olmuştur. Maya'nın arayüzü hakkında genel fikir sahibi olmuşuzdur. Ama unutmayın ki Maya'da gördüğümüzden çok daha fazla pencereler mevcut. Bunu zaman içinde zaten beraberce göreceğiz. Önemli olan bu derste Maya'yı ilk açtığımızda menüler nerede, ikonlar nasıl yerleştirilmiş, genel olarak fikir sahibi olmaktı. Umarım yararlı olmuştur. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım verdiğim bilgiler yararlı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle izlediğiniz ve destek olduğunuz için teşekkür ederim.